Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben de çok iyiyim ama bir sorum var size.
Tabii ki.
Ben yarı yıl tatilimi nasıl daha verimli geçirebilirim?
Çok güzel soru. Aynen senin sorduğun gibi videolarımıza da yöneltilen, en çok yöneltilen soru bu. Bu arada bir önceki videonun tüm yorumlarını tek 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 okudum. Bütün sorularınızı canım çocuklarım kaydettim. Onlarla ilgili videomuzu çekeceğiz, değil mi Murat?
Kesinlikle hocam.
<laughs> Tamam, harika. Merhaba benim canım çocuklarım. Umarım herkes iyidir ve keyifler yerindedir. Dediğim gibi videoya yaptığınız tüm yorumları okudum. Bütün sorularınızı canım çocuklarım kaydettim ve şimdi tam yarı yıl tatiline girerken ve en çok yönelttiğiniz sorulardan biri olan yarı yıl tatilini ben nasıl daha verimli değerlendiririm konusuyla alakalı da size bir video hazırlamak istedim.
Çok güzel hocam.
Öncelikle şunu söyleyeyim, bu tatilin senin için bir anlamı var. Harika bir zaman dilimi, tam on beş gün. Bu tatilin anlamı senin birinci dönem defterini aslında kapatıyor olman. beş Şubat günü okula döndüğünde birinci dönem defterini kapatmış ve ikinci döneme herkesten daha hazır bir şekilde dönüyor olman. Eğer bunu sen de istiyorsan yapmamız gereken bazı şeyler var. Tabii ki bir şeyler yapacağız, tabii ki çalışacağız ve benim çok sevdiğim bir söz var Murat.
Nedir hocam o?
Emeksiz yemek olmaz.
Kesinlikle hocam.
Şimdi ilk olarak tatile başladık. İlk önce tatilde en çok yapılan bir hatadan söz etmek istiyorum. Tatilde en çok yapılan hatalardan bir tanesi süre iki hafta olduğu için rehavete kapılmak. Rehavete kapılmak ve gün içerisindeki düzenimizi, farklı bir aktivitemiz olmadığı için günlük düzenimizi bozmaya daha fazla yöneliyor olmamız. Şimdi ilk önce bu hatayı yapmayacağız. Yine erken yatıp erken kalkmaya dikkat etmemiz lazım, özen göstermemiz lazım. Uyku düzenimizi kesinlikle ve kesinlikle bizim bozmamamız gerekiyor. Tatil için ilk önce sizden istediğim şey düzeninize dikkat etmeniz, aynı şekilde uyku sürenize dikkat ediyor olmanız. Tabii buradan benim kastım şu değil, yani sabahın yine çok erken saatinde kalkıp bir şeyler yapıyor olmak değil. Tabii ki bir saat, bir buçuk saat geç kalkabilirsin ama akşam yatma saatine kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmen lazım. Sabah yine erkenden uyanmanı ben senden isteyeceğim. Şimdi tatilimize başladık. Tatilimize başlarken ilk önce şunu yapacağız. Bir tane birinci dönemi değerlendiren bir deneme sınavı alacağız ve deneme sınavını çözdükten sonra eksikliklerimizi birincisi tespit edeceğiz. Hangi derslerden ve hangi konulardan, o dersin hangi konularından yanlış yaptıysak canım çocuklarım, Bunların listesini bizim tek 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 tutmamız lazım. Bunları yazdık. Matematikten bu konu, Türkçeden şu konu, inkılap tarihinden bu bu konu diye bunların listesini canım çocuklarım çıkardıktan sonra gün planlamamızı arkasından yapmaya başlıyoruz. Peki bu gün planlamasını nasıl yapıyoruz? İlk önce size önerim şu. Sabahın erken saatlerinde çalışmaya başlamadan önce bizim motivasyonumuz çok daha yüksek olur, algılarımız çok daha açık olur. Şimdi biz günümüzü planlarken bizi daha çok zorlayan dersleri, o derslerden daha çok zorlayan konuları başa alırsak eğer bunları halletme olasılığımız daha fazla olur. Dolayısıyla ilk önce seni zorlayan şeylerden başlamanı tavsiye ediyorum planlamanı yaparken. Bununla ilgili aynı zamanda konularını çıkardıktan sonra gün planlamanı yaparken kendine bir çizelge oluşturabilirsin. Pazartesi günü bu dersin bu konusunu çalışıyorum. Salı günü bu dersin bu konusunu çalışıyorum. Konu çalışmanı, konu tekrarını yazdıktan sonra hemen sıcağı sıcağına o konuyla alakalı sorularını çözmeni istiyorum. Planlamanı yaparken de şöyle yap. Örnek veriyorum. Sayısal ve sözel derslerden konularını yazacaksın. Bir güne iki tane sayısal koyma. Bir güne bir sayısal koyduğun zaman bir de sözel ders koyabilirsin. Bu çok daha verimli bir planlama olacaktır senin için. Listeni yaptığın zaman belki problem yaşadığın konular fazla olacaktır ama bizim zamanımız var. Önümüzde on beş gün gibi bir süre var. Planlı olmanın ve kararlı olmanın karşısında da hiçbir şey duramaz. Dolayısıyla sakın bundan korkma. Şimdi özetliyorum. Birincisi, düzenli oluyoruz. İkincisi, kararlı oluyoruz. Üçüncüsü, eksikliklerimizi tespit ediyoruz. Hemen gün planlamalarımızı yapıyoruz. Eksikliklerimizle ilgili konularımızı çalışıyoruz, tekrar ediyoruz. Hemen sıcağı sıcağına da onların sorularını çözüyoruz. Ve tatilin de sonuna yaklaşırken, hemen tatilimizi bitirirken bir deneme sınavı daha çözüyoruz. Ve arkasından bakıyoruz tatilin başında neredeydim? Bu deneme sınavıyla sonunda nerede olduğumu görüyorum. Ve beş Şubat günü de okula birinci dönem defterini kapatmanın verdiği özgüvenle geriye dönüyoruz. Murat.
Hocam çok güzel bitti galiba.
Evet, bitti.
Hocam bence arkadaşlarımız yarı yıl tatillerini çok verimli geçireceklerdir bu videodan sonra.
Ben de öyle umuyorum. Evet, yani çok güzel bir süre bu. Çok da hani bu tatil gerçekten verimli geçirildiği zaman faydasını görecekler kesinlikle. Umarım da öyle olur diyelim.
O zaman ne diyoruz hocam? Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Evet.
Ama bir şey gönderiyorduk hocam. Ne gönderiyorduk arkadaşlarımıza?
Ha, öpücüklerimi gönderiyorum.
Evet hocam, kokulu öpücüklerimizi gönderdik arkadaşlarımıza. Hoşça kalın.
Tamam, görüşmek üzere.